Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Birlikte PlayStation'da Şampiyonlar Ligi finalini oynayacağız.
Madrid. Well, Derek, it doesn't come any better than this, does it?
Tabi olursa. <laughs>
This has the makings of an absolute cake between the two brilliant teams, and at the moment, I can't separate them.
Ben bunun sesini kısayım. Ses kısılmaz ki. Şampiyonlar Ligi. Kazanmadan gitmeyeceğiz. Bu çocuklar var ya, çocuklar için yapacağız. Bu çok önemli bir maç. Büyük bu değil mi? Neyse başlayacağız. Görünüyor değil mi? Her yer görünüyor mu? Boş görünüyor. Allah.
In the Champions League final, we're about to find out who will be crowned Club Kings of Europe.
Arkadaşlar eğer bir tane gol, Allah. Bir tane bile gol bizi direkt Şampiyonlar Ligi'ni kazanır. Ama Mbappe de kötü vuruyormuş ya. Öğrendik. Burada Paris kötüymüş. <laughs>
Not to be taken seriously here.
Yakaladık pozisyonu, artık Vinicius yine bunu da kaçırmaz. Direkt kazandı. Direkt. Arkadaşlar yoruma şu an izliyorsanız yoruma kazandım mı kazanmadım mı söylüyorsun. Bilmiyorum ki PlayStation. Bu PlayStation. Her şey değişebilir. Her şey olabilir bu PlayStation'da. Belki adam beni yenecek. Belki siz beni yeneceksiniz. Kim bilir kim kimi yenecek. Kim kimi yiyecek. Kardeşim benim. Lan. Daha ne? Messi kullanacak değil mi? Oradan şut atıp gol atarsa ben bir daha PlayStation oynamıyorum. Oradan şut atıp gol girerse ben bir daha PlayStation oynamıyorum. Vallahi. Vinicius Junior. Hayır. Hocam adama kaydım ben. Faul yok mu?
Ben niye faul dileniyorum ki? Ben kaymazsam şimdi adamlar geç. Oğlum ne oluyor lan?
Easy peasy for the keeper.
Courtois onu elini tutamadı arkadaşlar. Courtois de biraz kötüymüş. Her şeyi öğrendik. Benzema. Ne oldu lan?
And he's in.
Oha. Oha.
I think that's about
Kullanacaksanız yuvarlak tuşuna abanmayın. Var ya direkt dışarı atıyor. Teknik direktör sinirlendi. Sinirlendirmeyin lan adamı. Benzema.
Here's Fabian. Vitor Pereira.
Uy, Benzema. Gol. 31. dakikada güzel bir gol. Tam da bizim kanalımıza yakışmış. 31 var ya. <laughs> 31. dakika bizim artık sayımız. Yorumlara yazacaksınız 31 yazın. Bir dakika, burada Benzema'nın şutu kötü aslında. Donnarumma kurtarılmış.
Come underway once more.
<clears throat> Bir şey diyeceğim. Biz burada Türklerin maçını yapmıyoruz ama bu nedense az önce Türk bir tane adamın sesini duydum. Gerçekten bir respect. Arkadaşlar size de o. Sizin için ben orta sahadan bir tane şut deneyeceğim. Gol olmaz ama. Orta sahadan bir tane şut deneyeceğim. Gol olursa ben bir daha oynamıyorum. Yani oynuyorum çünkü ben atıyorum. Adam hatası oynamam. Adam yani. Ya bomboş bir şekilde kaydık. <clears throat> Adamlar gole gidiyor, biz uyuyoruz. Lan oğlum. Buradan güzel bir tane şut. Ya. Böyle şut olmaz olsun abi. Lan bir dakika ne ara kaldı? Lan ne ara bir dakika oldu ya.
Ben size bir tane gol attırmak istiyorum. Arkadaşlar hazır devre arasındayız. Biz de ne yapacağız?
And we're underway now in the Champions League final.
Su içeceğiz. Siz de su getirin, birlikte su içelim.
Is the best in Europe. He's in here. Oh, it's in! Real Madrid in the final. And he's in. Couldn't beat the keeper. Unfortunately for him. Right. Never got the went through there.
Şerefe arkadaşlar.
And a goal!
Birlikte su içelim.
They might be on
Geç o zaman buraya geç.
for the second half in this battle for Champions League glory.
Uy, adamları kandırdık abi.
And he's broken.
Oha!
Think it'll be too much height on the shot.
Oğlum kaleci olsa iyi olurmuş. Oğlum adam degaj yaptı. Degaj da iyiymiş ama. Degaj iyiymiş. Selamun aleyküm.
Verratti. Mbappe.
Bu oyunda herkes kötü oynuyor abi. Bu oyunda Al Nassr var ya, kalecisi 59 rating.
Vinicius Junior.
Ben böyle bir şey görmedim. Ama yine de Paris'in şutlarını kurtarıyordu.
Mbappe.
Ben anlayamadım onu. Aha Messi. Messi atar.
Oh, marvellous goalkeeping.
Ya.
Well, it's a top-class save from a top-class goalkeeper.
Oğlum Messi kötüleşmiş harbi.
That's absolutely brilliant.
Ronaldo da kötüleşmişti. Herkes kötüleşmiş.
He's on for it with that counter. Defensive excellence there.
Tamam Vinicius Junior. Hay ben senin yapacağın iş. Kay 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 kay. Bir şey yapın, bir şey yapın. Bu Mbappe değil.
Determined defending.
Artık Mbappe değil. Artık bir tostluk değil. Abi şuradan şöyle bir tane ara pası verdim ve kötü, çok kötü, çok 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 kötü.
Now, who can he play it to? Oh, nicely cut out. Now what can they do with the ball?
Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Chance to run at them.
Oradan güzel bir ara pası.
Vinicius Junior.
Uy. Oh ne?
Is happy the bar was there.
Very quick thinking there.
Crossbar yaptım.
Well, they won't come much closer than that.
Ya oğlum ben oynamıyorum. Defans yani hep bir crossbar yapılır ya. Yani gerçek hayatta da yapıyorum. Her yerde yapıyor.
Situation defensively and did his job.
Hocam faul. Faul faul faul. Direkt faul. Kırmızı kart hocam.
Vinicius Junior.
Kırmızı.
Can they keep it out?
Yani gerçekten orada Donnarumma çok güzel bir mallık yaptı.
And this is turning into
Görüyor musunuz mu? Bak oynuyor. Ne oluyor lan? Vay. Bir dakika, ben oyuncu değişikliği yapacağım. Arabaya getireceğim. Oğlum kaleci mi olacak adam ya? Eder Militao öncesi. Böyle bir tane faul yapın lan bu.
the referee has given the advantage to Real Madrid.
He.
Real Madrid have been awarded the free kick.
Free kick yaptı.
Appeared to be on the cusp of being booked, but got away with that one.
Oğlum araba girsin. Araba. Yani araba çekiyor lan. Ne ara girdi adam? Aha.
Perfect position to read it.
Ya abi insan orada pas mı verir ya?
We're inside the final 10 minutes in this one.
Anlayamıyorum. Ben de öyle bir şey yapmam. Yani ben de bir tane ayrı bir salam da.
Min.
Onu boş verin.
Vitor Pereira.
Herkesin böyle mallığı olabilir.
My goodness, this has not been close at all.
Tabi derseniz. <laughs> Doreman.
Vinicius Junior. Well, they've won possession back. What can they do from here?
Ramos'u geçti Benzema. Benzema.
Being spoiled. This is attacking football at its finest.
Arkadaşlar kazanmayacak diyenlere bu gol gelsin.
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And he makes no mistake with the finish. He showed a lot of composure there.
Kaç kaç lan? 6-0 ise 5-0.
My goodness, it's so one-sided.
Yuh.
5-0 in this match.
Paris bu kadar kötü müymüş be?
Wondering about added time. In with a chance.
Ya Donnarumma ya.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
Ya böyle kaleci olmaz olsun ya. Ne güzel 6-0 yapacaktık. Ya abi şekil şukul yapmayın Allah aşkına ya. Altta futbol oynuyorsunuz.
Fired over by Kroos.
Bütün oyun futbol oyunu.
Clearance wasn't decisive.
Lan oğlum kontra atak.
Real Madrid!
Neyse şampiyon olduk. 5-0. Hayatımda ilk defa böyle bir tane UCL finalinin 5-0 bittiğini görüyorum. <laughs> Arkadaşlar, bir sonraki videomuz hangi takımla hangi takım olsun? İstemiyorum. Hangi takımla hangi takım olsun? Ve arkadaşlar, ben hangi takım olayım? Ve hangi kupa finalini yapalım? Onu söyleyeyim. Bu da tipsiz biri var. Arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.